Canım arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Bugün karşımızda Barbie'nin ambulans seti var. Bu seti çok sevdiğim arkadaşlardan Berru, Ayşe, Nehir, Zeynep, Emine ve Sahra için açıyorum. Ve şimdi inanılmaz heyecanlıyız. Hemen ambulansımızı kutudan çıkarıyoruz. Evet. Hem Zeynep hem Zeynep Nur için açıyorum arkadaşlar bu seti ve diğer adını saydığım arkadaşlar için. Gördüğünüz gibi ambulans karşımızda, çok heyecanlıyız. Hemen kutunun buradaki küçük aksesuarlarını çıkarıp geliyorum. Ardından arabamızı inceliyoruz. Bu seti arkadaşlar ilk defa sizlerle birlikte açtığım için neyle karşılaşacağımı hiç bilmiyorum. Önce şöyle önünü inceleyelim. Gördüğünüz gibi önü bu şekilde ve ardından ambulansımızın içeriğini şöyle açalım ve size tanıtalım. İçinden böyle bir kutu çıkıyor arkadaşlar. Şimdi küçük malzemeleri hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde tıbbi aletler çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir de ayıcığımız var. Şimdi arkadaşlar şurada şöyle bir koltuk var arkadaşlar. Bu bu şekilde iniyor. Buraya işte kan vermeye için gelenler veya işte tedavi için gelenler buraya oturabiliyorlar. Ya da hasta yakınları. Bu ne arkadaşlar? Hemen bulup geliyorum. Bu şu şekilde duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İçeride böyle bir koltuk var. Çok gerçekten farklı bir set arkadaşlar. Burada böyle filmlere falan bakmak için resmen bir hastane yapmışlar. Normalde ambulansta bu tarz şeyler olmaz herhalde diye düşünüyorum yani film bakmaya. Ve burada bu şekilde bir lavabomuz var arkadaşlar. Şimdi hemen diğer küçük parçalarımızı da çıkarıyorum. Bu kutunun içerisindeki diğer bütün parçaları çıkaralım. Arkadaşlar bu setin içinden bir sürü sticker çıktı. Bunları birazdan sizle birlikte yapıştıracağız diye düşünüyorum. Ama öncelikle şu küçük parçaları falan bir tanıtmak istiyorum. Evet, içinden çıkan bütün parçaları koydum arkadaşlar. Sedyemiz çıkıyor. Böyle sedyenin iki tane tekerleği var, o çıkıyor. Böyle bir lamba çıkıyor. Daha sonra şöyle şeyler çıkıyor. Çiçek çıkıyor arkadaşlar. Böyle kalpli bir balon çıkıyor. İğne. Ondan sonra böyle kulaklara bakmak için böyle bir alet, tansiyon aleti çıkıyor. Ayıcık çıkıyor. Ondan sonra ambulansın aynaları çıkıyor. Arkadaşlar koltuk değneği de çıkması gerekiyordu ama bizde çıkmadı. Neden çıkmadı bilmiyorum. Evet. Niye çıkmadı anlamadım. Bakacağım şimdi başka yerine mi koymuşlar diye. Evet arkadaşlar, koltuk değneği buradaymış çünkü. Bir an çok korkmuştum koltuk değneğini koymayı unutmuşlardır diye. Bu arada ambulans setini arkadaşlar toysall.com.tr'de aldım. En uygun oradaydı fiyat arkadaşlar. Toysal'a çok teşekkür ediyorum. Toys ALL diye yazılıyor.
Com.tr çok teşekkür ediyorum toysal.com.tr'ye. TR'si olmayabilir. Toysall.com da olabilir. Siz Toys A L L yazın. Toys All. Oradan çıkar diye düşünüyorum. İlk olarak arkadaşlar sedyemizin tekerleklerini takmak istiyorum. Şu şekilde çok kolay bir şekilde takılıyor arkadaşlar. Ve şöyle koyuyoruz. Sedyenin böyle arkası kalkabiliyor Barbie'miz oturduğunda. Şimdi Barbie'miz gelip buraya uzanacak. Evet, Sena Nur'u yatırdık buraya. Sena Nur şu an sedyede gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kan vermeye gelmiş olsun. Kızılay'a kan bağışı yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi bir tane şöyle küçük bir koltuk çıkmıştı. Şu koltuk şöyle hareket ediyor arkadaşlar. Ve ambulansın burada bir düğmesi var. Bastığınızda siren sesi çalıyor. Evet, içerisinden çıkan bu lambayı arkadaşlar şöyle sedyeye takıyoruz. Sedyeye takma yeri var. Gördüğünüz gibi şöyle sedyenin bacağına takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde lambamız da hazır. Ve diğer küçük malzemeleri de şöyle yerleştirelim. İsterseniz çiçeği şuraya koyalım. Bu arada çok tatlı bir çanta çıktı. O kadar çok şey çıktı ki hepsini böyle tanıtmakta zorlanıyorum. Evet canım arkadaşlarım, isterseniz bu çantayı birlikte açalım. İçerisinde ne var bakalım. Boş. Şimdi ben bütün medikal malzemeleri içerisine koymak istiyorum. Bu arada bunlara çıkartma takmamız gerekiyor. Birazdan hepsini takacağım. Videonun sonuna doğru takacağım. O yüzden şimdilik bu şurada dursun hatta. Sular çıktı arkadaşlar. Şöyle iki tane su ya da işte oksijen suyu da olabilir. Medikal şeyler de olabilir içerisinde. Lavabonun kenarına koyuyorum arkadaşlar. İkisini de şöyle koyma yeri var. Evet, oraya taktım arkadaşlar. Evet, içinden çıkan bu şeyler arkadaşlar. Birisi kol için, diğeri de bacak için olan aparatlar. Mesela kırık, çatlak herhangi bir şey olduğunda şöyle sarmaya yarayan aparatlar arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bu şekilde mesela bacağı sarabiliyoruz. Herhangi bir incinme anında. Gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde sardık. Bu da kol için arkadaşlar. Onu da hemen sarayım geleyim. Evet, dizimizde belki Barbie'lerimiz düşecek, incinecek, bir yerlerini kıracaklar. O zaman kullanmak için çok ideal diye düşünüyorum. Ve genel muayenede kullanılan aletler. Mesela bu bir tansiyon aleti arkadaşlar. Bu da kola takılıyor şurası. Hemen başka bir Barbie'mizde bunu kola takalım. Evet, şimdi Buse bebeğimizin koluna takacağız bunu da arkadaşlar. Yine aynı mantıkla şöyle şuradan açabiliyoruz. Ardından şu şekilde takabiliyoruz bunu da.
Ve doktor Barbie'miz de ya da hemşire Barbie'miz ya da ambulanstaki hemşiremiz bu şekilde onu kontrol edecek. Böyle işte hava sıkma yeri falan var. Çok güzel, çok orijinal yapmışlar. Bunu da çok beğendim. Dergimizi de şuraya koyalım. Ve arkadaşlar herhalde biri kulak için, biri göz için. Şöyle göstereyim size baktığımızda. Bu medikal malzemeleri de şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Yine bir medikal malzememiz daha var. Onu da buraya koyalım arkadaşlarım. Çantamızın içi boş kaldı. <laughs> Çünkü hepsini görün istediğim için çanta boş kalsın. Şimdilik çantayı şöyle şuraya koyayım arkadaşlar. Bir tane de iğne olmazsa olmaz. Onu da buraya koyalım. Ayıcığı da şuraya koyalım. Bu senin yanında dursun. Aynalarını takmadık arkadaşlar. Şimdi stickerları şey yaparken aynaları takacağım. Ve böyle kalp ritmi dinlemek için de bir tane stetoskop. Onu da nasıl koyalım? Onu da bir yere asalım. Onu da buraya astım bu şekilde arkadaşlar. Şöyle genişten göstermek istiyorum size ambulansı. Hepsi burada arkadaşlar. Bütün malzemelerin hepsi burada. Şuraya çok güzel şöyle bir işte şey yapmışlar. Televizyon yeri. Altında akvaryum var. Gerçekten çok konforlu bir ambulans. Öyle düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar bu çanta buraya asılabiliyormuş şu şekilde. Şimdi gördüm. Evet, böyle çok daha şık ve kullanışlı oldu diye düşünüyorum. Şöyle. Kalpli balonumuz da vardı biliyorsunuz. Bu da moral olsun diye hastalara veya çocuk hasta gelirse onun içinde olabilir. İçinden arkadaşlar bir dergi daha çıktı. Onu da şöyle hemen katlayıp şuraya koyuyorum. Arkadaşlar için sedyenin içeriye sığıp sığmayacağını merak eden arkadaşlar olur diye sedyeyi içeri koydum. İçeri sığıyor arkadaşlar sedye. Böyle de kullanabiliyorsunuz. Şimdi ama dışarı çıkaracağım. Bu şekilde arkadaşlar bol bol dizimizde oynarız diye düşünüyorum. Şimdi bir de şu şeyi çıkaralım. Bunu unutmayalım. Evet, kırık çıkıklar için. Bu da arkadaşlar bu şekilde takma yeri var şöyle el ele. O şekilde kullanılıyor. Umarım hiçbir zaman hiç kimse yaralanmaz, kırık çıkık olmaz ve hiçbirimiz kullanmak zorunda kalmayız. Melisa'cığım bize şey yaptı, eşlik etti bunun içinde. Ve şimdi arkadaşlar en zevkli yerine geldik. Ambulansın bütün bu çıkartmalarını takma kısmına geldik. Arkadaşlar o kadar çok çıkartması var ki bakar mısınız? Çok fazla. Şimdi bunları her biri nereye çıkartma olarak yapıştırılacak hep birlikte yapalım. Evet arkadaşlar hemen şu dosyalardan başlamak istiyorum. En çok ilgimi ve dikkatimi çekenler onlar oldu. Bu dosyaları arkadaşlar şuraya yapıştırıyoruz. Dolu dolu bir ambulans arkadaşlar. Ve böyle bir takım medikal malzemeler var. Onları Şuraya yapıştırıyoruz. Düzgün yapıştırmak önemli tabii ki. Acele etmemeye çalışıyorum ama bir yandan da video çektiğim için acele ediyorum. Bir saniye. Bakalım. Evet, düz oldu. Tamam, çok güzel oldu. Evet, dosyaları ve medikal malzemeleri yapıştırdık. Tam şuraya gelmesi için şurada şöyle bir çerçevemiz var arkadaşlar. Onu da oraya yapıştırıyoruz. Bir dakika Sarecığım. Evet, Sare çok sabırsızlanıyor oynamak için arkadaşlar. Bu seslerin nedeni o. Bu arada bu tarafta da koltuk değneği varmış arkadaşlar. İki tane koltuk değneği çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar çıkartma var ki şurada şöyle şimdi bir çiçek çıkartmamız var. Onu da şuraya şöyle takıyoruz. Biraz ambulansın ön tarafını merak edenler için tekrar çevireceğim arkadaşlar. Hem aynaları takacağız hem çıkartmalarına. Bu da böyle çok tatlı oldu arkadaşlar. Ve şuradaki yuvarlağa da bir üstüne de saat gelecek arkadaşlar. Hemen saat çıkartmamızı çıkarıyorum. Ve buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Ve yamuk olmamasına dikkat ediyoruz. Evet, yamuk olmadı, güzel oldu. Bu arada inceledikçe fark ediyorum. Burada böyle bu televizyon arkadaşlar şöyle açılıyor. Burada böyle dergiler, abur cuburlar. Çünkü biliyorsunuz kan verdikten sonra insanların tansiyonu düştüğü için hep meyve suyu ve bisküvi falan verirler. Bundan dolayı böyle şeyler var. Hatta bu dergileri de böyle buraya koyabiliriz şu şekilde. Arkasında da çok güzel böyle oyuncaklar var. Büyük ihtimal onlar da çocuklar için. Çok güzel ya. Şuraları da açılıyor mu acaba? Yok, buralar açılmıyor arkadaşlar. Ve şimdi şurası için şöyle bir amblem var. Evet. Şöyle kalp atışını temsil eden bir amblem. Onu da buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Hem ultrason diyecektim, pardon. Hem film görüntüsü hem de işte gözleri bozuk olanlar için böyle bir şey. Dediğim gibi hastane gibi yani ambulanstan fazlasıyla ambulansın dışında bir şey. Yani resmen hastane kurmuşlar buraya. Aşağıda çöp kovası var arkadaşlar. Onu da hemen yapıyorum. Evet, çöp kovasını da şuraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu çekimi bitirdikten sonra şey var. Bu kalp ve çiçeğin koyma yerleri, bütün malzemeleri koyma yerleri gösterilmiş. Onları size göstereceğim. Şimdi çıkartmaları devam ediyoruz. Şöyle bir bilgisayar klavyesi buraya yapıştırılıyor arkadaşlar. Gerçekten bulmaca gibi. Çantanın üzerine bu çıkartma yapıştırılıyor arkadaşlarım, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu defter şu şekilde bir çıkartması var. Onu da yaptım arkadaşlarım. Ve şimdi arkadaşlar ateş ölçerin derecesini yapacağım. Şöyle netleştiremedim bir türlü. Yapayım, ondan sonra netleştireyim. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet, onu da taktık. Kesinlikle netleşmiyor. O yüzden böyle gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kapatacağım ambulansın dışındaki çıkartmaları da yapacağım. Çünkü çok fazla çıkartma var. Ben gerçekten <laughs> bayılmak üzereyim. Çünkü böyle zeka şeyi gibi yapmışlar. Bulmakta zorlanıyorum. Yani burada göstermişler ama ben böyle çok zorlandım. Evet canım arkadaşlarım, şimdi ambulansın dışındaki çıkartmaları yapacağım. Aynalarını takacağım. Bunların da çıkartması var. Evet, aynaların camlarını yapıştırmak için böyle ayna görüntüsü vermek için çıkartmalar var. Diğerini de yaptım. Şimdi hemen aynalarını takalım ambulansın. Bir ayna bu tarafa, diğer ayna da diğer tarafa taktık arkadaşlar. Şimdi şurada çıkartmalar var. Hemen onları da yapalım. Şu kalpli buraya arkadaşlar. Bir saniye, yamuk olmasın. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Buraya. Şu oval çıkartma buraya. Şu yuvarlak çıkartma buraya arkadaşlar. Ve arkadaşlar ambulansın alt farları. Biri buraya. Bir diğeri de şuraya arkadaşlar. Yani 60'a yakın <laughs> çıkartma var arkadaşlar. Evet, aynı şekilde şurada da aynı çıkartmalar var. Onları da hemen yapıştıralım. Bu da buraya arkadaşlar ve diğer tarafında da vardı. Arka tarafında var. Üste yapıştırdığım yanlış o zaman. Öyle gözüküyor. Hemen arkasını çıkartmalarını da yapalım. Şunu da. <laughs> Ya video çok uzuyor ama gerçekten o kadar çıkartma yapmışlar ki. Evet, şuraya taktığım o yanlış olan çıkartmayı söküp hemen doğru yere takıyorum. Arkadaşlar onu sökersem gerçekten zarar vereceğim. O yüzden sökmekten vazgeçtim. Şimdi hemen şu arka iki tarafa ne geliyor? Gördüğünüz gibi şunlar geliyor. Onları da yapıştıralım. Şu şekilde. Ve şuraya da diğerini. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu arkadaşlar. Ve şimdi plaka, Barbie plakası gördüğünüz gibi. Evet canım arkadaşlarım, buraya takmam gerekenleri ön fara taktım ben. Böyle bir akıllılık yaptım. Bu yüzden ön fara takmam gerekenleri de arkaya takacağım mecburen. Çünkü çıkarınca zarar gördüğü için çıkaramıyorum. Bu yüzden buralara bunu takacağım arkadaşlar. Başka şansım ve çarem yok. Şu şekilde. Aynı işlevi görüyorlar yine. Evet, far gibi durdular.
Evet, 9 ve 10. çıkartmalar şuraya. Diğeri de diğer yere. Gerçekten çok fazla çıkartma <laughs> koymuşlar. Bu şekilde. Sabırlı olun. Son iki çıkartma. Evet, son çıkartmalarımız arkadaşlar. 22 ve 23. çıkartmalarımız da şöyle aşağıya. Bu da buraya arkadaşlar ve çıkartmalarımızın hepsi bitti. Şimdi eşyaların yerleri var arkadaşlar. Onları göstereceğim size. İçinde hareket eden koltuk arkadaşlar aynı zamanda şoför koltuğu olarak kullanılıyor. İçine şimdi bir Barbie oturtturacağım. O ambulansı kullanacak. Evet, gördüğünüz gibi şimdi burada basıyoruz. Ambulansımız kullanıma hazırdır. Ve şimdi arkadaşlar içerisini tekrar açacağım. Tüm malzemeleri özetleyeceğim. Bütün bir ambulans bu kadar arkadaşlar. Şimdi ambulansın nasıl açıldığını göstereceğim. Şunları açıyorsunuz arkadaşlar. Ardından şurada kilidi var. Onu da açıyorsunuz. Şu şekilde. Ve ambulansımız açılıyor. Ardından bunu havaya dikiyorsunuz. Arkadaşlarım eşyaları buraya koyabiliyorsunuz. Dediğim gibi medikal malzemeleri falan buraya ya da çantaya koyabiliyorsunuz. Çantayı ben sedyenin arkasına şey yaptım. Sedyenin arkası şu şekilde kalkabiliyor arkadaşlarım. Ve sedyenin lambası böyle hareket ettirilebiliyor. Video gerçekten çok uzun oldu çıkartmalardan dolayı. Ambulansımız bu şekilde oldukça eğlenceli, hoş ve sesi olan bir şey. Gerçekten çok sevindim siren sesinin olmasını. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben ambulansı çok beğendim. Birazcık çıkartmalar yordu o kadar. Onun dışında harika bir şey. Gerçekten inanılmaz güzel senaryolarla oynanılacak bir oyuncak. Dizimizde bol bol oynarız. Evet canım arkadaşlarım, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da beni desteklemeyi unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Sevgiyle, aşkla ve Sare TV ile kalın. Hepinize hoşça kalın. Sizleri çok ama çok seviyorum.